Baba neden kedi sevmiyorsun?
Seviyorum kızım, sevin siz.
Değil mi?
Ne yapıyor kedi Cihangir?
Güzel.
Çekme kulağını eşek sıpası.
Çok güzel seviyorum.
Hayır, kulağını çekme Cihangir. Hayır hayır, öp.
Şiyan Akşam.
Ha, başını okşa, başını.
Baba bak kedi ya bize bakar değil mi?
Evet.
Ay. Okşa. Okşasın okşa. Baba çok güzel değil.
Cihangir. Hayır oğlum, niye çekiyorsun kulağını? Acıyor, canı acır babacığım.
Yeterli değil mi baba?
Ha?
Yeterli değil mi?
Evet.
Sen de seni yani yani yani.
Hayır ben.
Çok güzel.
Cihangir. Kedi ne yapıyor?
Dedi.
Tatlı kedi.
Ay. Baba.
Sevin kızım. Hadi Yaren.
Arkadaşlar konuşabilir miyim?
Hayır kızım, hayır. O şey, kediyi sevin. Sev Cihangir. Sev sen de Yaren. Cihangir. Cihangir. Kedi ne yapıyor?
Bekle. Bak bekle kızarım.
Oy, ısırdı mı?
Baba, kediye, kediye yayını mı dedin?
Evet.
Onu ben mesaj yapacağım. Aa, baba bak. Kedi de malzemeye bakıyor.
Hmm.
Ne malzemesine bakıyor.
Cihangir, kediye bak oğlum.
Yemek malzemeyi.
Kedi. Pis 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 pis. Kedicik. Cihangir, sevdin mi kediyi? Ha?
Evet.
Hayır geçse ben sizi kameraya çekiyorum oğlum.
Bir şey yapmıyor. Ah.
Ne yapıyorsun? Hayır hayır. Hayır, ısırır. Isırır bak. Ellerini sil.
Ne kadar güzel kedi buldum bir.
Cihangir. Bak ısıracak kedi seni. Hayır sev sev oğlum. O... Hah. Ay tatlı.
Hadi.
Hayır hayır hayır.
Baba hangi ağzına?
Hah.
Senin hangi, hangi ağzına nasıl dokundu?
Hayır. Götürelim bu kediyi eve.
Çok kötü giydi baba. Baba seni öpebilir miyim?
Hayır şimdi değil, biraz sonra. Ellerimizi yıkayalım.
Kuru.
Hayır lan. Isırdı mı? Getir bakayım nereden ısırdı?
Bu.
Montunu mu ısırdı? Bak bir daha çekme işte bak. Gördün mü?
Otu.
Gördün mü? Hayır Yaren ısırıyor artık kedi. Ellemiyorsunuz.
Ay şey bir şey.
Hayır. Getir bakayım eline bir şey oldu mu oğlum? Getir. Isırdı mı elini?
Bana bir şey yok.
Hayır sevmiyorsunuz artık.